Ağrı Dağı, Türkiye'nin en yüksek dağı. Heybetli oluşunun yanı sıra Nuh'un gemisinin bu dağ üzerinde oluşuna dair efsanelerle ünü ülke sınırlarını aşıyor. Yüksekliği 5137 metredir. Türkiye'nin en büyük dağı olan Ağrı Dağı konum olarak Doğu Anadolu bölgesi sınırları içerisinde. Ağrı şehrimizde yer alıyor. Ağrı iline bağlı olan Doğubeyazıt adlı ilçenin 15 kilometre kadar kuzeydoğusuna gidildiğinde Ağrı Dağı'na ulaşılıyor. Bu efsanevi dağa ilk tırmanan kişi Friedrich von Parat adlı bir dağcı. 1829 yılında gerçekleşen bu ilk tırmanışın ardından ikinci tırmanış kahramanı ise Bozkurt Ergör. Bir dönem 1990 ile 1998 yılları arasında Ağrı Dağı'na tırmanmak yasaklanmış olsa da günümüzde tırmanış serbest. Toplam 5137 metrelik bir yüksekliğe sahip olan dağ.